Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Buket. Bugün sizlerle okul öncesi öğretmenliği hakkında birazcık sohbet edeceğiz. Bölümü isteyen arkadaşlarımız da vardır belki. Onlar için birazcık fikir oluşsun istedim. Bu şekilde sorular hazırladım. Bu soruları da işte gelen yorumlar, işte Instagram üzerinden gelen mesajlar doğrultusunda hazırladım ve benim başka yerlerde okudum yorumlardan yola çıkarak hazırladım. Bu şekilde bu soruları cevaplayarak sizlerle birazcık sohbet edeceğiz. Umarım sizler için güzel bir video olur. Biliyorum şu anda psikolojik olarak yorgunsunuz. Çünkü hani tekrar böyle sınavı ileriye alıp geriye almak, bu süreçleri falan hepsini anlayabiliyorum. Çünkü ben de zamanında böyle değişikliklere maruz kaldım. Şu andaki değişiklik tabii diğer değişikliklere göre çok farklı bir değişiklik. Hani çoğu kişinin başına gelmemiştir ama psikolojinizi az da olsa çok da olsa tahmin edebiliyorum. Ama moralinizi yüksek tutmanız gerekiyor. Çünkü moral bizim en iyi silahımız ve sınavda da bu bize çok yardımcı olacak. Ve bu yüzden moralinizi sakın bozmayın. Önünüzde günleriniz var. Bu günlerinizi en iyi şekilde değerlendirip sınavda yapabileceğinizin en iyisini yapmaya çalışın. Şimdi okul öncesiyle sohbet kısmına geçebiliriz. İlk olarak soru olarak yani sınavlar ve dersler hakkında sorular geliyor. İşte sınavlarınız çok zor oluyor mu? İşte dersleriniz çok zor oluyor mu? İlk olarak ben derslerden bahsedeyim. Daha önce de videolarımda söylemiştim. Derslerimiz ortanın bir tık üstü. Böyle çok sizi yoracak derslerimiz de yok. Ama hani böyle ufak bir sizi geliştirecek zorlukta olan dersler. Sınavlarda tabii ki de bu dersler doğrultusunda zorlayıcı olabiliyor bazen ama bu demek değildir ki böyle çok aşırı derecede zor. Yani çalıştığınız sürece yapabileceğiniz şeyler. Bizim normalde sınavlarımız iki vize bir final şeklinde oluyor. Ama bu süreçten dolayı bir vize bir finale indirdiler. Normalde o iki vize olduğu zaman da bir vizeyi sınav, bir vizeyi de normal ödev şeklinde veriyorlardı. Bazı hocalarımız ikisinde sınav yapıyordu. Finalimizde yine sınav oluyordu. Normal yani işte seçmeli olabiliyordu, klasik olabiliyordu. Bu süreçte de tabii ki de tek vize olduğu için bütün hocalarımız ödev vermek zorunda kaldı. Çünkü online sınav birazcık hani nasıl desem çok böyle sağlıklı olmayabiliyor. İşte internetimiz gidebiliyor, elektriğimiz gidebiliyor ve bu yüzden yarım kalabiliyor. Mesela şu an bir sürü ödev yaptık ve onları tamamladık. Hatta bu son attığım, bundan önceki attığım videom aslında benim ödevimdi. Ama ben dedim hani ödevimi yapmış olayım hem de YouTube'da bir video çekmiş olurum diye paylaştım. Bu şekilde ödevlerimiz oluyor. Yani aslında ödevlerin çoğunu yaparken eğlenceli oluyor. Dışarıdan gelen bir ses varsa eğer özür dilerim.
Yani bu ödevleri yaparken aslında çok yoruluyorsunuz ama bu yoruculuğun sizin için geliştirici olduğunun da farkındasınız. Bazen diyorsunuz bu ne kadar saçma iş böyle ya diyorsunuz. Aslında bunlar bizim için çok faydalı şeyler olduğunu görüyoruz. Geliştirici bir şey oluyor. Mesela eğitim programları tasarladık. O paylaştığım videoda bir hikaye anlatımı yaptım. İşte parmak oyunları paylaşımı, yani onları canlandırma online olarak. Bir sürü böyle bu şekilde ödev yaptık. Mesela aile katılımı diye bir dersimiz var. Bu ders için öğretmenimiz bizden bir aileye mektup yazmamızı istedi ve bu mektubun da bilimsel bir şekilde olmasını istedi. Yani böyle bazı kaynaklara dayanmasını istedi ve biz bu yüzden bir sürü makale, tez vesaire okuduk. Yani bilimsel olarak yazılar okuduk. Bu da zaten üniversiteye geldiğinizde yapmanız gereken sizin için en faydalı şeylerden bir tanesi. Dediğim gibi sınavlarımız şu an ödevler şeklinde oldu ama finallerimiz online olarak olacak. İki vize bir final yaparken yüzdelerimiz 30-30-40'tı ama şu an mesela vizemiz %30 ama finalimiz %70. Ve final yüksek ihtimal online olarak olacak. Ve bu yüzden de etkisi bayağı diğer dönemlere göre fazla olacak. Bu yüzden çok çalışmamız lazım. Yani sınavlarımız bu şekilde. Aslında çok zorlayıcı değil. Ama ufak bir zorluğu da var. Bunu da söylemek gerektiğini düşünüyorum. Böyle çok basit derecede de olmaması gerektiğini düşünüyorum sınavların zaten. Çünkü çok basit olduğunda bütün işte her şeyi yapabildikten sonra, yani bir zorluk görmedikten sonra bir anlamı kalmadığını düşünüyorum. Ve bu yüzden sınavlar böyle çok uç noktalarda düşünmeyin. Yani ne çok kolay olduğunu düşünün ne de çok zor olduğunu düşünün. Yani bu bölüme, bu üniversiteye gelmek isteyenler için söylüyorum. Sınavlarımız ve derslerimiz bu şekilde. Daha sonra bu derslerin içeriğinden birazcık bahsedelim. Derslerde şu sorular çok geliyor. Sürekli etkinlik planı mı yazıyorsunuz? Sürekli kağıt mı kesiyorsunuz? EVA mı kullanıyorsunuz? İşte bunlarla çok mu haşır neşirsiniz? Bizim bu okul öncesi alanından ayrı başka derslerimiz de var. Normal öğretmenlik programlarını alması gereken dersler. Biz onların da derslerini görüyoruz. Tabii o dersleri sonra kendi bölümümüze göre uyarlıyoruz ama hani bu bölüme gelmek demek, yani böyle bir bölüm okumak demek. Yani daha doğrusu üniversite okumak demek. Böyle sadece bölümünüzle alakalı bir şeyler yapacağınız anlamına gelmiyor. Tabii ki de bölümünüzü okuyacaksınız, onunla ilgili çalışmalar yapacaksınız ama atıyorum okul öncesi öğretmenliği sadece kağıt kesmekten, sanat etkinliklerinden ibaret değildir. Keza okul öncesi eğitimi de bundan ibaret değildir. Biz sürekli hani etkinlik planı yazıp, sürekli kağıt kesip, sürekli bir şeyler yapmıyoruz. Ama tabii bu demek değildir ki hiçbir şekilde bunlardan yapmayacaksınız, hiçbir şekilde etkinlik planı yazmayacaksınız, hiçbir şekilde Karton, kağıt vesaire kesmeyeceksiniz veya diğer kırtasiye malzemelerinden yararlanıp bir şeyler yapmayacaksınız demek değil. Bunları yapıyorsunuz ama sizi sadece bunlara boğmuyorlar. Belki biz bu dönem birazcık bunlara boğulmuş olabiliriz ama bu şu anki süreçle alakalı bir şey. Normalde böyle bir şey olmuyor. Yani ödev olarak en fazla size verirler ki derste de zaten atıyorum bir etkinlik planı nasıl yazılacağını öğretiyorlar. Zaten siz bu üniversiteye, yani bu bölüme geldiğinizde, bir üniversiteye gittiğinizde, bir bölüme gittiğinizde siz zaten oraya o mesleğe hazırlanmaya gidiyorsunuz. Ve bu yüzden de sizin orada kendinizi geliştiriyor olmanız lazım. Atıyorum benim el becerim yok diyenler var bu bölüme gelmek için. El becerin olmayabilir. Sen zaten bu bölümü okumaya geldiğinde kendini bu konuda geliştireceksin. Okulda belki öğrendiklerin olacak. Bu okuldaki öğrendiklerin üzerine başka şeyler ekleyeceksin. Ve böylelikle kendini geliştirmiş olacaksın. Zaten üniversiteye geldiğinizde sadece okul öncesine yönelik kağıt kesme, dans, drama, oyun bunlar değil. Aynı zamanda bunlardan ayrı, nasıl desem, iki kısma ayırabiliriz. Bir soyut kısım, bir somut kısım. Bu somut kısımda mesela materyaller tasarlayabilirsiniz, etkinlikler yapabilirsiniz. İşte bu daha çok kağıt kesmeyle alakalı olabilir. Bu soyut kısım, yani şu an bu ayrımı ben yaptım. <laughs> Bu soyut kısım şöyle olabilir. İşte makaleler okuyabilirsiniz, araştırmalar yapabilirsiniz. İstiyorsanız kendiniz birkaç şey karalayabilirsiniz. Düşüncelerinizi, fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Bunları geliştirebileceğiniz başka araştırmalar yapabilirsiniz. Atıyorum bir çocuğun bir problemi vardır. Bu problem üzerinde araştırmalar yapabilirsiniz. Yani kendinizi bu şekilde de bir donanımlamış oluyorsunuz. Donanımlamış. Yani donanımlı bir öğretmen adayı olmuş oluyorsunuz. Yani sadece atıyorum aile katılımı diye bir dersimiz var. Bu derste mesela tutup da size bir etkinlik planı yazdırtmıyor hoca. Yani aile katılımı adı üstünde. Çünkü bizim ilgileneceğimiz çocukların velileri de olacak ve bunlara yönelik de bizim bir eğitim almış olmamız gerekiyor. Mesela o derste atıyorum yaklaşımlar, işte aile tipleri, yani veliler nasıl davranıyor vesaire, bu yaklaşımlardan falan bahsediliyor. Yani sadece sanat etkinliğine, sadece materyal tasarımına dayalı bir şey değil. Çünkü öyle de olmaması gerekiyor. Kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Atıyorum bir işaret dili öğrenmek, atıyorum bir müzik aleti çalabilmek. Yani sadece şu an okul öncesi isteyenlerin aklında böyle kağıt kesmek, işte nasıl desem sanat etkinlikleri yapmak falan geliyor. Ama aslında durum böyle değil. Yani kendinizi başka alanlarda da geliştirebilirsiniz. Yine okul öncesi olur ama başka bir alanında olabilir. Fen eğitimi alanında geliştirebilirsiniz. Bir deney mesela araştırmak veya bir deney ortaya koymak. Bu da mesela olabilir.
Yani aslında zaten biz o etkinlikleri falan da yaparken bir materyal tasarlıyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz. Bunun altında aslında çok bambaşka şeyler yatıyor. Bunun altında mesela kazanımlar yatıyor. Talim Terbiye Kurulu'ndan bakabilirsiniz. Okul öncesinde kazanımlar var. Biz bu etkinliklerle aslında çocuklara bu kazanımları edindirmeye çalışıyoruz. Amacımız zaten bu. Yani tabii ki de çocuk kağıt kesmesini öğrenecek ama bu kağıdı keserken, katlarken parmakları gelişecek. Mesela bu motor gelişimdeki kazanımlara yönelik olabilir. Yani sizin aslında o etkinlik, o yaptırdığınız etkinlik çocuğa öğretmek istediğiniz şey için bir araç oluyor. Ve bu yüzden etkinlikleri de bilmeniz gerekiyor. Bunlardan korkanlar da var biliyorum ama eğer bu bölümü istiyorsan zaten bu bölümün içinde olan bir şey. Bundan korkmaman gerekiyor. Yani el becerim yok diye korkma veya bu yüzden üzülme. Zaten buraya geldiğinde bunları geliştireceksin. Bunlar zaten gelişmesi gereken şeyler. Öğretmen adayı olarak geliyorsun. Bir aday olarak geliyorsun. Öğretmen olarak gelmiyorsun. O yüzden buraya geldin. Atıyorum çizimin kötü. Geliştirebilirsin. Bunun için çabalayabilirsin. İşte atıyorum kağıtlarla, kartonlarla haşır neşir değilsin. Beceremediğini düşünüyorsun. Bu konuda kendini geliştirip becerebilirsin. Bunlar hepsi hallolunacak şeyler. Bu bölüme gelmemen için diğer videolarımda da söyledim. Bir sebep varsa bu sebep çocukları sevmiyor olman olabilir. Çocukları sevmiyorsan bu bölüme gelme veya sırf ataması için, sırf puan türü için bu bölümü tercih etme. Ben okuyorum, buraya da not almışım. Sadece puan türü yüzünden bu bölümü tercih edenler var. Sözel olduğu için, sözelde en iyi bölüm olarak okul öncesini gördüğüm için bunu tercih ediyorum diyor. Ama yani belki seviyordur bilmiyorum ama sen çocukları seviyor musun? Sen gerçekten bu mesleği istiyor musun? Veya senin aklında başka bir meslek var mı? Hiç bunu kendine soruyor mu acaba? Merak ediyorum. Yani bunu kendinize sormanız gerekiyor. İstemediğiniz bir bölüme neden geleceksiniz ki? Mesela atıyorum hukuk istiyorsun ama sözel kolay, matematiği yapmak istemiyorsun veya yapamadığını düşünüyorsun. Asla yapamamak diye bir şey yok. İsteyince insan her şeyi yapar. Ve sırf o zorluğa katlanmamak için sen okul öncesini tercih ediyorsun. Evet, çocuk hakları diye bir şey var ama hukuk çocuk haklarından ibaret değil veya okul öncesi sadece hukuktan ibaret, yani çocuk haklarından ibaret değil. Bu yüzden arada çok fazla uçurum yok mu? Elbette alakası olan kısımlar vardır ama çok fazla uçurum yok mu sizce? Bir hakim, savcı, avukat olmakla bir okul öncesi öğretmeni olmak. Madem onu istiyorsun, neden çabalamıyorsun? Mezuna kalmaktan korkuyorsan kesinlikle korkmamalısın. Çünkü insanlar hayallerinin peşinden gittiği zaman başarıya ulaşabilirler. Sen okul öncesi öğretmenliği tercih ediyorsun. Sırf puan sözel, sözelim iyi.
Olabilir, sözel iyiyse edebiyat da yapabilirsin. Matematiğini geliştir o zaman sözelin iyi durumdaysa. Neden direkt kolaya kaçıyoruz? Neden istemediğimiz bir bölümü tercih ediyoruz? Bunları yapmamalıyız. Çünkü biz ileride bu mesleği icra edeceğiz. Bu mesleği yapacağız. Bütün hayatımızı etkileyecek. Ve bu yüzden gerçekten bu bölümü istemiyorsanız, çocukları sevmiyorsanız bu bölümü tercih etmeyin. Hayalinizde başka istediğiniz bir bölüm varsa lütfen bunu seçin. Mezuna kalmaktan korkmayın. Çabalamaktan korkmayın. İnsan istediği zaman her şeyi elde edebilir, her şeyi yapabilir. Sadece atıyorum bazımız çok fazla çalışması gerekebilir. Bazılarımız çok az çalışması gerekebilir. Çünkü hepimiz aynı insanlar değiliz. Bir duvara bir çivi çakmak gibi bir şey. Bazen çivi duvara, hani ben atıyorum alıyorum çiviyi duvara çakıyorum. Bir kere vurdum girdi. Ama başkası geliyor iki kere vurup şey yapabiliyor o duvarı çiviye, o çiviyi duvara çakabiliyor. Yani o iki kere vurması gerekebilir. Benim bir kere vurmam gerekebilir. Başkasının mesela üç kere vurması gerekebilir. Ama sonuç olarak biz o çiviyi duvara çakıyoruz. Siz de lütfen böyle yapın. Ben şahsen şu an bu bölümde okuyan bir öğretmen adayı olarak, okul öncesi öğretmeni adayı olarak gerçekten bu bölümü istemeyen, sevmeyen bir insanın bu bölümde okumasını istemiyorum. Bir bölüm okuyorsun. Bu bölümde de senin gibi isteyen insanlar olmalı. Ben mesela bu bölümü kendi açımdan söyleyeyim. Çok isteyerek seçtim. Sırf bu bölüm için 2 kere mezuna kaldım ve sonra da istediğim bölümü tercih ettim. Ama ben başka bölümleri de tercih edebilirdim. Buna puanım da yetiyordu. Bu son bu üniversiteye girdiğim sınav, son girdiğim sınavımda mesela benim TM puanım gayet güzeldi ve ben onu sadece edebiyat çözerek yapmıştım. Ama istesem mesela matematikle çözebilirdim. Ayrıca vaktim de vardı. 30 dakika erken çıkmıştım o sınavdan, AYT kısmından. Aslında orada çözebileceğim, atıyorum 5-10 tane matematik çözsem eğer belki puanım daha da yüksek olabilir ve atıyorum başka bir üniversitede başka bir bölüme gidebilirdim. Bunu yapabilirdim. Sırf işten sıyrılmak için bunu yapabilirdim. Atıyorum bazılarına belki hukuk okul öncesinden havalı geliyor olabilir. Sırf bu yüzden tercih edenler de var. Yani onu istesem tercih edebilirdim. Bir yerde burslu veya biraz daha zorlasam belki hukuku kazanabilirim. Ama ben o bölümü istemediğim için o yüzden matematiğe bakma gereksinimi duymadım AYT'de. O yüzden çözmedim. Sınavdan erken çıktım çünkü benim istediğim o değildi. Benim istediğim okul öncesi öğretmenliğiydi ve sözeldi. Ben sözel kısımları hallettim ve sınavımdan çıktım. Bu kadar. İstesem mesela ondan önceki mezuna kaldığım zamanlarda, hani üniversiteyi kazanamadığım zamanlarda istesem aynı puana başka bölüme gidebiliyordum. Mesela atıyorum sanat tarihine gidebiliyordum veya başka ilde bir okul öncesi öğretmenliğine gidebiliyordum ama bunu tercih etmedim. Çünkü benim istediğim, benim hayallerim vardı ve ben onlar için bunu göze alarak tekrar mezuna kaldım. Evet çok yıpratıcı oluyor. Evet çok yorucu oluyor. Eğitim sistemimiz gerçekten çok yorucu. Bunu herkes farkında. Kimse bunu inkar etmiyor. Ama birazcık biz inatçı olmalıyız.
Yani zaten bizim eğitim sistemimiz de bizim inatçı olmamızı istiyor. Ben artık bunu anladım çünkü. Ve bu yüzden biz de inatçı olacağız, azmedeceğiz ve istediğimiz yerlere gideceğiz. Böyle de olması gerekiyor. Birazcık okul öncesinden kaydı ama ben bunu okul öncesi bölümünü istemeyip de tercih edenler için söylüyorum. İkinci bir şey olarak da sırf ataması ve parası yüzünden bu bölümü isteyenler var. Misal istemiyorsun, bu bölüme geldin. Sırf atanmak için veya parası için tercih ettin. Geldin, okudun bu bölümü bir güzel, bitirdin. KPSS'ye de girdin, atandın diyelim. Bir okulda, anaokulunda öğretmensin. Ve senin yanında çocukların var ve bu çocukların ilk öğretmeni sensin. Bu çocukların yeteneklerini sen fark edeceksin. Bu çocukların problemlerini sen fark edeceksin. Eğer sen bunları isteyerek yapmıyorsan, o çocuğu sevmiyorsan bunları fark edemeyeceksin. Sen bunları fark edemezsen, yani sen gerçekten bu bölümü istemeyip de para için veya atama için bu bölümü tercih edeceksen muhtemelen çocuklara ilgin olmayacak. Ha, çocuklara ilgin varsa tabii ki de problem değil. Elbette herkes atanacak, parasını alacak, bu sorun değil. Ama sadece bunun için çocukları istemeyip sevmeyip sadece bunun için tercih edince sonra haberlerde bunları izliyoruz. Kameraların altında çocukları çimdiklemek, dövmek, darp etmek, bunlar yaşanıyor. İsteyerek yapılmıyor çünkü. Çünkü orada sadece parası için var. Bunu açık net söylemek gerekiyor. Ve bu yüzden tercih etmemelisin. Çünkü o çocuğun bir problemi olabilir. Ve sen bunu istemediğin için fark etmeyebilirsin. İsteyerek yapmıyorsun sonuçta mesleğini. Sırf parası için yapıyorsun. Ve o çocuğun problemini fark etmedin diyelim. Ne olacak? Yani amacımız çocuğu topluma kazandırmak. Yetenekli olanı da, problemi olanı da. Onların hepsi bizlerin öğrencileri olacak. Ve bu yüzden de bizim iyi öğretmenler ve donanımlı öğretmenler olmamız gerekiyor. Sadece atama için gelmeyin. Sadece para için gelmeyin. Sadece puan türü için gelmeyin. Dediğim gibi biz öğretmen olacağız, bir çocuk eğiteceğiz ve o çocukların ilk öğretmeniyiz. O çocuğu işte 0-6 yaş dönemi kritik olduğu için onu o zaman ne bir ekersek, tohum olarak ne atarsak biz çocuktan ileride onu biçeceğiz veya başkaları onu biçecek. Ben şahsen sırf bu şekilde tercih edip de çocukları sevmeyen bir insana ileride çocuğumu emanet etmek istemem. Öyle bir öğretmeni olsun istemem. Bunu siz de istemezsiniz diye düşünüyorum. Şimdi bir diğer soru olarak da drama, dans falan var. Bunlarla ilgili çok sorular geliyor. Drama zorunlu mu? Dans zorunlu mu? Dans diye bir şeyimiz yok, dersimiz yok arkadaşlar. Ama drama diye bir dersimiz var ve biz bunu teorik olarak alıyoruz. Normalde uygulamada yapacaktık ama şu anki süreçten dolayı yapamadık. Daha sonra dans. Dans da diğer derslerin içerisinde elbette ki var. Ama tutup da size böyle pompon kızlar gibi dans ettirmiyorlar. Böyle düşünmeyin. Çok absürt şekilde dans etmiyorsunuz arkadaşlar. Yani bir herhalde çocukları 23 Nisan'a hazırlarken dans Etmek zorunda kalabilirsiniz hani çocuklara öğreteceğiniz için. Veya bir şarkı söylerken ritim tutabilirsiniz. İşte atıyorum ellerini vur vur şap şap şap, ayağını vur vur rap rap rap. Bu şekilde hani bu da bir danstır aslında. Ama mesela 23 Nisan'a hazırlayacaksınız çocukları. Atıyorum işte bir ileri bir geri veya iki ileri bir geri, işte ellerini buraya, ellerini şuraya vesaire, böyle bu şekilde dans olacak. Tutup da yani yanlış anlamayın da mezdeki açıp kıvırtıracak halleri yok sizlere. Çocukla çocuk oluyorsunuz. Çocuk gibi dans edeceksiniz. Sakın dans ve drama konusunda aklınıza böyle takılmasın. Zaten okul öncesine geliyorsunuz. Bunların olması gerekiyor. Bunları seviyor olmanız gerekiyor. Bunlara neden takılıyorsunuz bilmiyorum. Gerçekten bu bölümü isteyen insanlar bunlara takılmamalı. Tabii ki de herkes direkt drama şeyiyle gelmiyor veya dans yeteneğiyle, drama yeteneğiyle okula gelmiyor. Bunları gelirsiniz, geliştirirsiniz. Ben mesela drama dersim bu sene vardı sadece ve bu yüzden de tam anlamıyla hani verim alamadığım için herhangi bir drama kursuna gitmeyi düşünüyorum. Dans kursuna falan gitmeyi düşünmüyorum ama bu konuda da kendini geliştirmek isteyenler gidebilir mesela. Bu konularda çok böyle takıntılı olmanızı önermem. Çünkü böyle sizden çok şekilde böyle çok profesyonel şeyler beklemiyorlar zaten. Öyle de olmamalı. Drama dans konusunda kafanıza bir şey takılmasın yani. Bu şekilde. Bu bölümü isteyip aşırı derecede istekli olanlar var. Mesaj atanlar kısmına İnşallah gelirsek seninle de karşılaşırız diyenler var. Ben de sizleri gerçekten merakla bekliyorum. Muhtemelen siz geldiğinizde ben 3. sınıf olacağım. Ders programlarımı, derslerimi takip ederseniz öyle sınıflarda falan belki karşılaşırız veya buluşabiliriz. İnşallah gelirsiniz. İnşallah sizlerle karşılaşırız. Hepinizi gerçekten merak ediyorum, bekliyorum. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Yıldız'a gelmek isteyenler, okul öncesi öğretmenliği isteyenler ve diğer bölümleri isteyenler istediklerine ulaşabilirler ve hayallerindeki yerlere gelirler. Videom bu şekildeydi. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olmayı unutmayın. Ve aşağıda Instagram adresimi bırakacağım. Oradan da beni takip edip yine destek olabilirsiniz. Destek olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.